Türkiye'nin bütün iş insanları toprak zengini kardeşim. Ben hiç dolar zengini görmedim, altın zengini görmedim. Ama bu adamlar hep, hatta Vehbi Koç bile bir yerde anlatıyor <laughs> kitabında. Ben diyor zamanında diyor bu kadar fabrika kuracağım, buralardaki toprakları alsaydım daha çok param olurdu falan filan. Şimdi bunları görünce böyle bir gerçek var. Ama bunlar da şart değil. Burada önemli olan demin söylemek istediğim şey oydu. Bakın bazen parayı köşeye koyduğunuzda, bu Babil'in en zengin adamı kitabında çok hoşuma giden bir şey vardır. Siz parayı koyun diyor. O zaten bir fırsat getirecek sizin karşınıza. Para parayı çekiyor zaten. Yani ben bugün burada nasıl sizin karşınızdayım mesela biliyor musunuz? Çoğu insan bilmez. Ben pandemi olduğunda herkes işsizdi. Ben kendi işimi kuracaktım ama ne iş yapacağımı bilmiyordum. Hatta hiç çalışmaya da bilirim demiştim. Çünkü ben finansal özgür olmuştum. Kendi kafamdaki rakamı bulmuştum. Kurumsalı bırakmıştım. Bir baktım herkes evde oturuyor işsiz. Ben de evde oturuyorum. Canım sıkıldı. Ya dedim şu Instagram'ı açayım dedim ve reklam basayım dedim. Şimdi benim o gün cebimdeki para bugünün parası belki bir milyon liraydı. Ama o bir milyon beni buraya getirdi. Bakın bir milyon. Bazen o insanların o beğenmediği beş yüz bin liralar var ya, sizin hayatınızı değiştirebiliyor. Veya başka bir arkadaşıma bundan dört buçuk yıl önce bir şey aldırdım. Aldığı para bugünün parasıyla ne kadar diyelim? Hani iki yüz üç yüz bin liralık bir şey aldırdım. Bugün acayip bir para oldu o para. O parayla gitti şimdi kendi şirketini kurdu. Yani şunu anlaması lazım gençlerin.
Tabii.
Size anlattığım şeyler kitapta da anlatıyorum. Zengin edeceğim demiyorum ben size. Ama size yarın bir gün yukarıdan, ben ona Yaradan'a çok inanırım. Yukarıdan bir zenginlik fırsatı geldiğinde bu bazen bir transfer teklifi olur. Bazen kendi şirketini kurmak olur. Bazen Bitcoin alma fırsatı olur. Bazen global bir şirkete ortak olmak, bazen melek yatırımcı olma fırsatı olduğunda sen şunu diyeceksin. Ya Allah razı olsun ya, bu Mert abi zamanında dinlemiştim. Köşede benim bir yedi yüz sekiz yüz bin liram var. Bunu deneyebilirim.